Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kayıtta bulunması için isim, soyisim ve görev rica edeceğim.
Arda Dayıoğlu, Susesi Oteli Satış Pazarlama Direktörüyüm.
Q M Galası'nda önemli bir ödül aldınız. Gece ve ödülle ilgili neler söylersiniz?
Ben bu gece ve ödülle ilgili değil ama başından beri Q M'le alakalı, e, dergiyle alakalı, e, ben bizim özelimizde, Antalya özelindeki her türlü organizasyona destek veren bir otelin temsilcisiyim. E, bu gece tabii ki çok farklı oldu. Ama onun dışında zaten biz yurt içinde, yurt dışında fuarı olsun, e, reklam olsun, her zaman böyle girişimlerin Selçuk gibi e, hep yanında olduk. O yüzden tabii ki bu akşam için özelinde güzel ama zaten bizim yapmak istediğimiz de buydu. Yani hep büyüyen bir e, Q M Awards ailesi, hep büyüyen bir Antalya Turizm Fuarı. Ben çok inanıyorum ki zaten geçti. Ee, Emit'i ya da Antalya'daki, şey, İzmir'deki fuarımızı çok fazla geçti. Daha da iyi yer geleceğini biliyorum. Bir parçası olmak çok güzel bir şey.
Efendim çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ediyorum.